Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Takip ettiğimiz kitaptan kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. İşaratül icazda ispat edildiği gibi bütün ahlak-ı itilat-ı beşeriyenin madeni bir kelime olduğu gibi bütün ahlak-ı seyyiyenin menbaı dahi bir kelimedir. Birinci kelime ben tok olayım başkası açlıktan ölse bana ne? İkinci kelime sen çalış ben yiyeyim. Evet, İşaratül İcaz adlı eserde ispat edilmiş ki ihtilat-ı beşeriyenin, yani insanlar arasındaki karışıklığın kaynağı bir kelimedir. Bir de bütün ahlak-ı seyyiyenin menbaı, bütün kötü ahlakın kaynağı da bir kelimedir. Bu iki kelime hangileridir? Birinci kelime ben tok olayım başkası açlıktan ölse bana ne? İkinci kelime sen çalış ben yiyeyim. Bu iki kelimedir aslında. Evet, hayat-ı içtimai beşerde havas ve avam, yani zenginler ve fakirler muvazeneleriyle rahatla yaşarlar. Sosyal, toplumsal hayatta zenginler ve fakirler dengeli bir şekilde rahatla yaşarlar. O muvazenenin esası ise, o dengenin esası neymiş? Havas tabakasından merhamet ve şefkat, aşağısında hürmet ve itaattir. Havas tabakası zenginler fakirlere merhamet ve şefkat edecek. <clears throat> Aşağısında hürmet ve itaattir. Şimdi birinci kelime havas tabakasını zulme, ahlaksızlığa, merhametsizliğe sevk etmiştir. Birinci kelime aslında ne yapıyor? Onları zulme sevk ediyor. Ben tok olayım başkası açlıktan ölse bana ne? İkinci kelime avamı kine, hasede, mübarezeye sevk edip rahat beşere birkaç asırdır sevk ettiği gibi şu asırda sermaye ile mübareze neticesi herkese malum olan Avrupa hadisat azimesi meydana geldi. İkincisi de ne yapıyor? Sen çalış ben yiyeyim. O da ne yapıyor? Fakirleri zenginlere karşı kine sevk etmiş. İşte medeniyet bütün cemiyat-ı hayriye ile ve ahlaki mektepleriyle ve şedid inzibat ve nizamatıyla. Medeniyet buna çözüm bulamıyor. Ama Kur'an ne yapıyor? Zekat vereceksin diyor. Bir de faizi haramdır diyor. Bu iki problemin önünü kesiyor Kur'an. Devam edeceğiz inşallah.